Sevgili Kanal Maraş izleyicileri, bugün Kanal Maraş ekibi olarak e, Elbistan'dayız. Elbistan'da bir doğa harikası dediğimiz e, Ceyhan e, Nehri'nin doğduğu yer. Şu an Pınarbaşı Parkı dediğimiz ve Ceyhan Nehri'nin doğduğu yerde e, sağ tarafta suyun akışı, sol tarafta tabii suyun e, çıktığı yer dediğimiz doğduğu yer ve şelale ortamı. Sevgili Ayşe Hanım'la e, birlikte ilk defa bir röportaj yapacağız. Tabii Kanal Maraş'ın ekran yüzü kendisi. Ee, Ayşe Hanım merhaba.
Merhabalar.
Heyecanlı değilsin.
Aslında heyecanlıyım çünkü farklı bir durum. Normalde benim yaptığım işi şu an siz benimle yapıyorsunuz.
Evet.
Farklı bir hissiyat.
Ee, heyecanlanmanıza gerek yok yani. Evet hayır sözcüğünü kullanmayın yeter. <laughs> Erkan Yolaç gibi.
<laughs> Evet.
Evet Kanal Maraş izleyicileri, gerçekten bir doğa harikası Ayşe Hanım.
Evet, kesinlikle öyle.
Ee, ben e, defalarca geldim buraya. Siz ilk defa geliyorsunuz.
Ben ilk defa geliyorum. Ee, beklediğimden daha da güzel. Aslında birkaç kere duymuşluğum olmuştu ama hiç yani bu kadar güzel olduğunu. İleride de bayağı oldukça güzel bir teras kafesi falan var.
Restoran dediğimiz, evet, e, ailelerin yemek, evet evet yemek yiyeceği.
Bayağı evet bayağı güzel manzaraya karşı. Aslında gerçekten Kahramanmaraş'ın yani e, merkezinden ziyade ilçelerinde de oldukça tarihi yerlerin, e, gezilecek mekanların olduğunu düşünüyorum. Ama bunların daha da ön plana çıkması lazım diye düşünüyorum. Bir Maraş'ta yaşayan bir vatandaş olarak buraya ilk kez geliyorsam kendi adıma utandım açıkçası. E, daha da ön plana çıkmalı diye düşünüyorum.
Ya tabii şimdi e, yeni e, belediye başkanı Sayın e, Mehmet Gürbüz e, teknokrat bir belediye başkanı. E, teknokrat e, konum olarak e, Elbistan'a çok şeyler katacağına ben inanıyorum.
Evet,
Buradan da tabii kendisini e, ziyarete gideceğiz Kanal Maraş ekibi olarak.
evet,
Ee, ona da tabii bu Ceyhan Nehri'nin bu doğduğu bu mekan, bu parklara e, herhangi bir işlevlik kazandırması, devamlı temiz tutulmasını soracağız. Gerçekten de çok temiz yani, gördüğümüz gibi değil mi?
evet.
Sağ tarafta suyun akışını kameraman arkadaşımız e, gösterirse o kadar tatlı akıyor ki. Yani Cenab-ı Mevla e, biz insanlara e, Ayşe Hanım e, evet bahşetmiş yani bu suyu.
Oldukça da berrak görünüyor, evet su.
Ve buradan Ceyhan Nehri e, doğuyor. E, şu an e, Venedik'te gibi hissettim <laughs> kendimi. Yani orada bir e, şey eksik. Siz söyleyin. Gondol eksik yani, değil mi?
Evet, gondol. Evet.
Değil mi?
Güzel bir ortam gerçekten aileyle, arkadaşlarla, çocukların, ailelerin, yaşların herkesin gelip oturabileceği bir de ortam.
Dinlenebileceği, e, ne bileyim işte bir e, sakin oturup böyle kafa dinleme, e, ne bileyim bir evinde bir yemeğini hazırlayıp gelip burada yemek yeme.
Sakinleşmek için evet. Evet.
E, gerçekten çok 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 geniş bir park.
Çocuklar için oyun alanı da düşünülmüş. O da güzel olmuş. Bayağı oldukça geniş. Evet.
Çok geniş yani yüz ölçümünü bilmiyorum ama e, parkın bayağı bir geniş alana e, kurulmuş.
Ne diyelim yani Elbistanlılar esas şanslı yani bana göre e, bu suyun buradan e, doğmasından dolayı bir su e, kenti diyelim, su ilçesi diyelim.
Kesinlikle öyle. Bu bu bir nimet yani.
E, bu değil mi?
Hani evet, bunların görülmesi lazım, fark edilmesi lazım.
Değil mi? Su su için devletlerin savaş halinde olabildiği bir dünyada bu suyun böyle e, Türkiye'mizde ve il, Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinden doğmuş olması ve Ceyhan Nehri'nin ismini alması gerçekten e, kıvanç meselesi, gurur duyduğumuz, e, bize Cenab-ı Allah'ın bahşettiği bir imkan.
Evet.
Bu imkanı tabii biz ne kadar temiz tutarsak, ileride e, buraya gelirken e, kanalın içinde bayağı bir poşetler gördük.
Evet, oldukça ben yani şaşırdım.
E, vatandaşları buradan uyaralım yani.
Evet, kesinlikle hani böyle bir güzelliğin hiçe sayılması üzücü bir durum.
Yani o tür şeylerin e, atılmaması gerekir sevgili izleyiciler.
Yani aslında vatandaş her şeyi belediyeden bekliyor ama hani böyle bir güzelliği istedikten sonra, yaşadıktan sonra kirletmemek de bize düşüyor aslında.
Kirletmemek lazım.
Hani bunlara dikkat etmek lazım.
Yani her tarafta çöp e, atılacak yerler var. O suyun içine e, çöp, ne bileyim poşet atmak yakışmıyor e, bizim gibi insanlara.
Tabii. Evet.
Buradan da tabii e, Elbistanlı e, sayın vatandaşlarımıza da seslenelim. Lütfen kanal boyunca, yani bu suyun gittiği kanal boyunca lütfen ve lütfen çöplerimizi atmayalım, poşetlerimizi atmayalım, özen gösterelim.
Özen gösterelim.
E, temiz tutalım. Ne kadar temiz tutarsak e, o temizlik devam eder gider. Evet Ayşe Hanım, benimle ilk defa röportaj yaptınız.
Evet Mustafa Bey.
Her ne kadar heyecanlıysanız da e,
<laughs> Güzel bir e, hissiyat oldu. Yani normalde e, mikrofonu hep ben uzatırdım.
iyi. Hep mikrofon sizdeydi, soruyordunuz.
Evet. E, şu an farklı bir hismiş. E, röportaj yaptığımda nasıl e, bir hissiyat oluyormuş karşımdakilerini artık daha iyi anlayacağım bu sayede.
Yani çok çok sağ olun. Evet, bir başka güzellikleri sizlere sunmak üzere Kanal Maraş izlemeye devam edin.